Günaydın. Efendim, Richmond'tayız. Türk köyü burası. O kadar çok göç aldı ki Richmond. Özellikle çok fazla Türk yaşıyor burada. Yürürken Türkçe duyma olasılığınız çok yüksek. Hatta burası Richmond nehir kenarı, Richmond Riverside denilen yer. Hatta şurada bir kocaman bir çınar ağacı var ve altında çok güzel bir kafe var. Orası bizim Çınaraltı kafemiz. Biz orada asırlık bir çınar. Onunla burada buluşuyoruz, kahveler içiyoruz, sohbetler yapıyoruz. Bizim buluşma yerimiz. Efendim Richmond Türk Köyü, hoş geldiniz. Gezdireceğiz bugün Richmond'ı. Nerede yaşadığımı iyice görün bakalım. Ayşegül de ben de burada yaşıyoruz tabii, başrollerde siyahta. Hadi gelin bakalım çınar altına. Ben bu yazı yok yazdım. Yok, gelmediler. İnanır mısınız şu askılı giydiğim belki de 5. gün falandır. Bütün Haziran, Temmuz, Ağustos ayları boyunca. Bugün Eylül'ün 8'i. Indian Summer deniyor burada da. Hani bizim pastırma yazımız var ya, onların da Indian Summer'ı var. 2 gün yalnız. 27 derece, aklımızı kaçırdık. Ayşegül'e ne yapacağımızı şaşırdık. Parmak arası terlik giydim, askılı elbise giydim falan. Bu yaz tam 5 gün yaz oldu. Diğeri 13-14 derece. Temmuz, Ağustos kaloriferler yandı. Battaniyelerin ve kazakların altında bir yaz geçirdik. Yok yazdım yazı. Londra'nın 32 semtinden biri olan Richmond upon Thames, Thames Nehri'nin iki kıyısında da yer alan tek semttir. Burada bot kiralıyorsunuz, sandal yani bunlara bot deniyor ve Thames Nehri'nde onlarla kürek çekip gezebiliyorsunuz. Bakın orada küçükleri var, büyükleri var. Mesela biz 3 kişi kiralamıştık, Ali kürekleri çekmişti. Güzel gezmiştik. Gayet keyifli bir nehir kıyısı gezintisi, nehir gezintisi. Değil mi Ziya? Bizim kendi aramızda Küçük Boğaz Köprümüz dediğimiz Richmond Köprüsü 1774 yılında inşa edilmiş.
En yaşanılası yer. Bizim gibi Akdeniz, Ege insanları için, Türk insanları için Richmond gerçekten çok keyifli bir yer. Çünkü su var, havası çok güzel, doğası çok güzel. Richmond Borough'su Chelsea Borough'sundan sonra, yani belediye demek borough. Richmond Belediyesi Chelsea Belediyesi'nden sonra en pahalı belediye, yalnız onu söylemek lazım. Burası gerçekten İngilizlerin de yaşamak için çok tercih ettiği bir bölge. Suç oranı en düşük ve en iyi reytingli okullar burada. Devlet okullarından bahsediyorum. Tabii ki çok güzel özel okullar da var. Grammar School dedikleri fen liseleri de var. Biraz daha dışında. Genelde onlar zaten Londra'nın dışında oluyorlar. Böyle bir yer Richmond. Biz çok seviyoruz. İşte ünlü Richmond Riverside, yani Richmond nehir kıyısı. Burada sıra sıra publar var. Hafta sonları iğne atsanız yere düşmez, öyle söyleyeyim. Hele hava biraz güneşli olursa, güneşli olmasına da gerek yok. Şöyle bir 12 derece falan olursa şahane. Herkes publarda, herkes sosyalleşiyor, müzikler çalınıyor, danslar ediliyor, piknikler, hemen prosecco'lar açılıyor. Milli içkileri <laughs> biliyorsunuz. Ama bugün hafta içi ve sabah çok erken, çok sakin bir saat seçtik size bütün güzellikleri böyle sakin haliyle gösterelim diye. Günaydın Richmond. Yürüyüş yolumuz böylece devam ediyor. Çok uzun bir yol bu. Ta Hampton'a kadar, o Hampton Court Sarayı var ya, oraya kadar yürüyebiliyorsunuz nehir kıyısından. Gel bakalım yaşlı siyah. Gidiyoruz. Yürüyoruz. Yürüyüş yollarında böyle küçük kapılar var. Puzzle gibi ama baksanıza gel. Bisikletle falan çok kolay geçilmesin diye. Siyah çok anlamadı nasıl geçeceğini. Böyle bir labirent gibi. Ay geçiyorsunuz. Siyah ayaklarıma bastın. Bütün karantina boyunca yürüdüğümüz yollar, yürümekle bitiremediğimiz yollar. Her şey, evet, her şey yasaktı ama yürüyüş serbestti, egzersiz serbestti. Biz de böyle buradan bir başlıyorduk yürümeye Ayşegül'le. Oo, Teddington, Hampton, dümdüz devam ediyorduk. Çok güzel ama şimdi inekler yok çünkü bugün hava çok sıcak. Normalde burada bir sürü inek oluyor, atlar oluyor ama sıcaktan kaçmışlar galiba. Londra'nın en yeşil semtlerinden biri olan Richmond doğayla o kadar iç içedir ki sokakta her an bir sincap ya da geyik görebilirsiniz. Buradan da tıpkı bizim Hampton'dan karşıya geçtiğimiz gibi West Molesey'e, buradan da feribota biniyorsunuz, gene çalıyorsunuz. Hop buradan Twickenham'a karşıya geçiliyor. Twickenham'da İngiltere'deki en büyük rugby stadyumunun olduğu semt Twickenham. Benim ilk yaşadığım yer.
Böyle romantik yollarımız işte, küçük küçük köprüler altında her yerinde Thames'in kolları akıyor. Atlarımız da yok bugün galiba.
Oradan dönelim zaten.
Atlayayım mı buradan? Siyah nasıl gidecek?
Alttan geçmez mi?
Atla gel. <laughs> Siyah gel. Evet, burada böyle binicilik dersleri çok yaygın. İnsanlar köpeklerini gezdirir gibi atlarını gezdiriyorlar bizim Richmond hem bölgesinin arkasında. Şu anda da nereye kayboldu? Ha, gidiyorlar. <laughs> Süratle gidiyorlar. Baksanıza at biniyorlar. O atlar burada aslında dinleniyordu. Biz onları hep çok seviyorduk ama şimdi biniyorlar.
Şurada olabilirler belki bakacağız. Polo Club olduğunu göster.
Bir bakalım. Burada Polo Club var. Evet ve Londra'da kalmış tek Polo Club burası. Gerçekten atların üzerinde yapılan o spor, polo sporu. Atların üzerinde topu kaleye sokmaya çalışıyorlar. Hatta biz geçen gün onun maçına geldik. Videoya fotoğrafları koyarız Ayşegül'cüm. Çok keyifli bir maçtı. Ayşegül maalesef o sırada Edinburgh'taydı. Onun için maçı çekemedik. Ama ben çok etkilendim. İlk defa hayatımda bir polo maçı seyrettim.
Burada Ham Club'ın arkasındaki yürüyüşe melankoli yürüyüşü deniyor. Okul çıkışı Daniel'la bazen buradan yürüyoruz. Böyle sevme şansımız oluyor atları. Ama şu an nasıl yaklaşacağımı bilemiyorum çünkü arkaları dönük. Evet evet gel. Çifte atabilirler. Gel. Şunun güzelliğine bakar mısınız? İki renk. Hello. Yüz vermiyorlar bugün.
Siyahın ağzında bir top. Buldu bir top. Artık dünya umurunda değil. Bakalım böğürtlenler olmuş mu? Olmuş mu? Çarp uzaklarla, böl saatlere. Ne kaldı? Burası mı melankoli yolu Ayşegül? Taram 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 tararararam. Ne kadar güzel bir şeye daldık. Uf uf uf. Çirkin mi güzel?
Böyle gidelim diyorsun değil mi? Evet, burada bir Alman okulu var. Orasının arka bahçesi burası. Her zaman anlattığım gibi çok görülebilir incelikte yollar. Bunlara pathway deniliyor. Böyle neredeyse bir kişi zor yürüyor. Ama çok kestirme oluyor. Gördüğünüz gibi şuraya bir ayna koymuşlar. Çünkü tabii bisiklet çok şey olduğu için kullanılan bir ulaşım aracı. Bisikletle giderken buradan karşı yolu gör veya koşmak, çok koşuyor insanlar burada. Çarpışmayalım diye buraya ayna koymuşlar. Yol boş. <laughs> Dış bükey. Petersham Nursery'e geldik. Petersham Nursery, aslında nursery kreş demek. Çocuklarımızı okula bıraktığımız yer, en küçük çocuklarımızı. Ama aynı zamanda İngiltere'de nursery, çiçek bahçeleri, seralar, çiçeklerin satıldığı yere verilen isim. Burası da Petersham bölgesi. Petersham Nursery çok meşhur. Harika fidanlar ve çiçekler var içeride. Bir de restoranı çok ünlü. Çok güzel bir sera şeklinde burada bir kafesi var. Böyle camekanlı. Özellikle kışın, yani kışın dediğim <laughs> 11 ay çok güzel oluyor. <laughs> 12 ay. Yağmur yağarken pıtır pıtır. Bir de güzel şık restoranı var. Rezervasyonsuz girilmiyor. Çok lezzetli, çok gurme yiyecekler var. Ve burada her türlü tohumu bulabilirsiniz. Sebze, meyve dahil ve inanılmaz değişik çiçek türleri var. Onların tohumlarını da alabiliyorsunuz. Burası Petersham Nursery. Richmond'ın simgelerinden. Gelirler burayı görmeye Londra'dan. Harika gördüğünüz gibi güller. Ki bugün çok sıcak, biraz boyunlarını eğmişler. İşte restoranı. Bu akşam özel bir davet varmış, onun için kapalıymış, öyle yazıyor. Çay evi. Böyle büyük büyük bitkilerin içinde çay içiyorsunuz. Kekleri var çok güzel. Aa, var var. Gördüğünüz üzere çok keyifli bir yer. Çiçekler, çiçekler, çiçekler. Ben anladım bunların bu bahçe ve çiçek deliliğini. O kadar kötü ki hava. Yani böyle 3 gün güzel güneşli olduğuna bakmayın. İçleri açılsın diye bence her yeri çiçekle donatıyorlar. Çiçekler koyuyorlar ki böyle bir neşelensinler. Aa, çok tatlı. Burası da bahçe. Ha, siyah su buldu. Ama galiba çok sıcak o su siyah. Her yerde, her köşede hayvanlar için su var. Hatta ödül bisküvileri var kedilere, köpeklere. Onlar susuz kalmasın diye hep var. Siyah da her seferinde buluyor bir tane kendini.
Akşamki davet için hazırlıklar son hız devam ederken biz de size Petersham Nursery'nin her köşesini göstermeye çalışıyoruz. Hediyelik eşyalar, tohumlar, ev aksesuarları, mumlar, kokular, parfümler, saksılar, her türlü detay düşünülmüş ve hepsini satın alabiliyorsunuz. Oldukça keyifli. İnsan burada bütün gününü geçirebilir. Terrace Gardens'a hoş geldiniz. Çok sevdiğimiz bir yer. Şahane çiçekler var burada. Güzel ağaç altları var. Buluştuğumuz, doğum günleri kutladığımız, anneler günü gibi özel günler kutladığımız birçok Türk'ün bir araya geldiği bir yer Terrace Gardens Richmond'da. Ayrıca şurada gizli saklı bir küçücük kafemiz var. Adı Hollyhock Cafe. Thames Nehri'ni görüyor, çok güzel ve çok gizli. Minicik ampuller yanıyor üstünde, ışıkları var. Gerçekten biz de şimdi orada bir mola vereceğiz. Çok sıcak ya, bakın orada oturup bir şey içip manzarayı izleyeceğiz Ayşegül'le şimdi.
Benim favori kafem.
Hollyhock Cafe. Richmond'da yolunuz düşerse mutlaka uğrayın. Evet. Ayşegül, yoruldun mu? Kırmızıların.
Hava 5 gün olsun, 5 gün yürümeye devam ederim.
Ay Ayşegül, çok güzel çiçekler. Hollyhock'ta mı? İşte Hollyhock Cafe'de Ayşegül'le oturup sohbet edip daha sonra nereleri çekeceğiz, neler yapacağız onları planlıyoruz. Gördüğünüz gibi burası hakikaten ormanın içinde küçük bir kafe gibi Hollyhock Cafe ve ileride aslında Thames Nehri gözüküyor ağaçların arasından görebiliyorsanız. Hakikaten çok keyifli değil mi Ayşegül? Sen bilgisayarını alıp burada çalışmaya geliyorsun.
Burası 5 yıldır, ya herhalde ömrümdeki en sevdiğim kafe burası. Çok salaş bir yer. Kışın da içeride soba yanıyor. Üzerine kettle koyuyorlar vesaire.
Aa.
O yüzden bayılıyorum.
Ben bu ışıklarına da bayılıyorum.
Benim favori yerim.
Gece gündüz yanıyor, böyle küçücük ampuller var. Gerçekten çok çok sevimli. <laughs> Çok sevimli bir kafe. Yolunuz düşerse Hollyhock Cafe. Ayrıca bu arada yiyecekleri de çok güzel değil mi? Kişleri var böyle sebzeli, mantarlı falan, salataları var. Ondan sonra hani öyle hamburgerdi, kebaptı öyle bir şeyler yok da.
Bizim lezzetimize, ağız tadımıza uygun işte börek tarzı ıspanaklı, feta cheese'li, Greek salat dedikleri.
Çok yakın. Evet evet, Yunan salatası falan. Mutlaka gelin. Hollyhock Cafe.
Kafemizden çıktık.
Kafemizden çıktık, yorulduk. Ay!
Kafemizden çıktık, yorulduk.
Yatayım dedim çiçeklere. Oh, çok güzelmiş. Harika. Bence bugün bütün İngilizler işlerinden izin falan alıyordur. Böyle bir hava dedim ya.
Bence milli bayram ilan edildi.
<laughs> Bence de. Allah'ım inanamıyorum. Güneş, kemiklerim ısındı. Ay, 5. defa bu yaz. Sanıyorum bir daha da olmayacak. Yarından itibaren yağmur.
O 5 günde de çekim yaptık galiba.
Aman aman çok iyi yaptık. Bence harika oldu. Hakikaten inanamadım. Çamura girdik bu sıcakta nasıl olduysa. İnsanlar bayağı havlularını yaymışlar. Plaj modunda. Ya tabii daha sabah erken, çok biz erken çıktık. Şimdi Richmond Tepesi'ne çıkıyoruz. Richmond Hill. Orası çok böyle Rolling Stones'un, Mick Jagger'ın evinin olduğu filan bir yer. Oldukça lüks bir yer Richmond Hill. Ve oradan Richmond'un en güzel, belki de Londra'nın sayılı en güzel güneş batımı manzaralarının olduğu yer var. Oraya gidiyoruz. Ve Richmond deyince en çok fotoğraflanan, en çok hafızalarda kalan fotoğraf bölge diyelim. Orada hatta küçük metal para atıyorsunuz, teleskoplar var Thames'i görebilmek için ve demin yürüdüğümüz yürüyüş yolu işte bu bahsettiğimiz, hani karantinada falan hep yürüdük dedik ya Petersham'a doğru. İşte oradan yürüdük. Bu Thames'in ana kolu dümdüz gidiyor böyle. Üzerinde gezi tekneleri var. Richmond Hill'deyiz. Burada Roebuck diye çok meşhur bir pub var. Yolunuz düşerse unutmayın Roebuck. Roebuck'tan biranızı veya işte herhangi bir meyve suyunuzu alıp burada güneşi batırabilirsiniz. Olağanüstü güzel bir güneş var. Bu bir okul. Satrançta file benzemiyor mu? <laughs> Kale. Pardon, fil ne fili ya? <laughs> Kaleye benzemiyor mu? Bu güzel bir okul. Bu sokaktan gireceğiz. Şimdi Richmond Hill'deki, yani Richmond tepesindeki güzel evleri biraz size göstereceğiz. Gelin bakalım. İngiltere deyince Victorian tarzı bu teras evler. Bunlar birbirlerine böyle değdiği için teras evler. Eğer değmezse detached deniyor. Yani ayrı diyor. O daha kıymetli oluyor. Hiçbiri birbiriyle temas etmezse. Ama bunlar böyle bitişik, sanki çizilmiş gibi hepsi, değil mi? Heidi'nin evleri gibi. Ay beyaz güller. Varmış. Aa, kokuyorlar çok güzel. Oh. Sokakların hepsi böyle. Bir örnek. Hiç yüksek bina göremiyorsunuz. Çünkü yasak. Onun için de gökyüzü çok güzel. Bulutların peşindeyiz.
Ama bulut yok.
<laughs> Yaşasın.
Yaşasın.
Evet. Böyle bir avlu var. Burası da kapıları evlerinin. Yine çiçeklerle bezeli her yer. Küçücük küçücük kapılar ama içerileri bu kadar küçük değil. Güzel. Herkes süslüyor kapısını bir şekilde gördüğünüz gibi. Hadi bakalım çıkalım. Yolumuza devam edelim. Burası GP denilen yer. GP dediğimiz aile hekimliği. Biz genelde hastalanınca buralara geliyoruz. Burada doktorlar var. Onlar bize bakıyorlar, ilaç yazıyorlar. İşte GP deniyor. Eğer çok ciddi bir şeyiniz varsa onların çözemeyeceği, o zaman hastaneye sevk ediyorlar. Şu karşıdaki ev de çok çok güzel. Bakın bu köşedeki de çok tipik bir İngiliz evi. Yine karşıdaki üçgen çatılar, beyaz evler. Kırmızı telefon kulübemiz tabii ki de. Evet, Ayşegül'ün evinin mahallesine geldik şimdi. Ve bu pub Ayşegül'ün pub'ı. Ayşegül'ün ve Michael'ın maçları burada seyrediyorlar. Burası onların mahallesi. Bu pub'da gelip maç seyredip ah çok güzel yemek yiyorlar.
Arkada küçük bir bahçesi de var.
Pub kültürü İngiltere'de çok çok yaygın. Onu ayrı bir program, ayrı bir bölüm yapacağız Rota Lezzet'te. Bir pub'a gidip oturacağız. Nedir bu pub diyorlar? İngilizlerin hayatı bu pub. <laughs> Buluşma noktaları, ikinci evleri.
Aile.
Çok çok önemli bir yer pub İngiltere'de.
Sosyallik bir nevi, değil mi?
Evet, hani söylemiştik ya, bir pub var, bir ev varsa bir pub vardır. Pep konuşamadım. Veda zamanı. Richmond 1. bölüm burada bitiyor. Ama devamı var. Hoşça kalın, takipte kalın.